Ki? Veya Enes Batur ne anlatmaya çalışıyor? Kendisi iki yıldan fazladır YouTube'a video yüklemiyor ve bu bir geri dönüş sinyali mi? Yeni videonun konusu bu mu? Veya Enes Batur madde mi kullanıyor? Bunlar izleyicilerin kafalarında dönen sorular. Bugün ise size tüm bu soruların cevaplarını vereceğim ve bu video bittiğinde kafanızdaki tüm sorular cevaplanacak. Siz bu videoya şu anda like'ınızı atın, yorumunuzu paylaşın ve kanala abone olun. Ben de her şeyi anlatmaya başlayayım. Öncelikle bu fotoğrafları, gönderileri ve Enes Batur'un hareketlerini bu videoyu yapmadan önce iyice bir analiz ettim. Bu videoda sadece ChatGPT'ye sorup bu şekilde bitirmeyeceğim videoyu, merak etmeyin. Soracağım ama ChatGPT'nin asıl cevabı vermeyeceğini hepiniz biliyorsunuz. Ancak ben asıl cevabı vereceğim. İlk olarak Enes Batur'un Instagram'a post olarak attığı fotoğrafları açıklamalarıyla birlikte bir araya topladım. Sonrasında ise ayrı bir fotoğraf olarak Enes Batur'un YouTube kanal profil fotoğrafı ve arka plan fotoğrafını bir araya getirdim. ChatGPT'ye servis edeceğim şeyin tam olması lazım ki iyice analiz edebilsin. Enes Batur'un YouTube hakkındası daha önce farklıydı. YouTube'un en büyük kanalı yazıyordu ve şu anda iki bin yirmi altı artı ve bir iki üç dört artı yazıyor. Bunları da ekleyip ek olarak Enes Batur'un iki yıldır video atmadığını bahsedip X paylaşımlarından bahsettim ve ChatGPT'nin pişirmesini bekledim. Öncelikle insanların merak ettiği sorular var. Enes Batur bir video mu yapıyor? Enes Batur hesaplarını yapay zekaya mı verdi? Veya madde mi kullanıyor? Madde kısmını ben bilemem ve kanıtsız bir şey ortaya atamam. Diğer soruların cevaplarını merak ediyorsanız önce bir ChatGPT'nin cevabını öğrenelim. Yapay zekayı yapay zekaya soralım. Öncelikle ChatGPT ilk başta YouTube hakkında meselesinden başladı. iki bin yirmi altı artı yazısı sembolik bir tarih işareti olabilir. Yani geri dönüş tarihi ya da yeniden doğuş tarihi gibi düşünebiliriz. iki bin yirmi altı yılına kadar bir dönüş, final ya da bir değişim planını ima ediyor olabilir dedi. Bu hakkında da bir de bir iki üç dört yazısı bulunuyor. Buna ise ChatGPT belki bu bir evre ya da seviye anlamı taşıyor. Belki geçmişteki sezonlar, dönemler ya da projeler. Şu an beşinci evreye geçiliyor olabilir. Artı işareti de bu evrenin henüz tanımlanmamış veya devam ettiği anlamına geliyor. Aynen böyle söyledi. Ayrıca ben bahsetmememe rağmen birinden bahsetti. Bu ifadeler genelde bilinçli bırakılan boşluklar ve şifreli anlatım teknikleriyle izleyicinin dikkatini çekmek için kullanılır. mister Beast tarzı pazarlama oyunlarına benzer dedi. mister Beast'te neden özellikle vurguladığımı soruyor olabilirsiniz. Öncelikle bu videonun tek konusu Enes Batur'un yayınladığı fotoğraflar değil. Enes Batur'un olayları X platformunda da devam ediyor. Aylar önceki gönderilere yorum bırakma, orada da enteresan fotoğraflar yayınlama ve İngilizce şekilde bazı mister Beast'in postlarına yorum atma. Enes Batur mister Beast'in çoğu X paylaşımına yorum bırakıyor. Bu yorumlardan hepsini incelerseniz birazcık ondan haz etmediğini anlayabilirsiniz. Aslında haz etmemekten ziyade bazı görüşlerini beğenmiyor. Yakın zamanda kendi müzisyenin yayınına konuk olarak katılmıştı kendisi ve tam da bu bahsettiğim konuya açıklık getirmişti.
Adamın yaptığı iyilikleri görmemek biraz aptallık olur. Ama dünyaya bir sürü ağaç dikmesi falan filan. Ama şu anki güncel durumuna ve videolarına bakarsan insanları para karşılığında çok fazla teşvik etmeye çalışıyor. Para vereyim şunu yap, para vereyim tehlikeye at kendini.
Evet.
Hayvanları da buna katması veya adil olmayan yarışlar yapması, biraz kurgu yapması hoş değil.
Ha sen sevmeyen tarafta mısın aslında?
Sevmemek değil, şu anki güncel durumdan bahsediyorum. Yaptığı iyilikleri görüyorum zaten diyorum, değil mi? Zamanında. Ama güncel olarak Şu an kafa yapısı birazcık daha para vereyim ve daha çok para kazanıp daha fazla para verip her şeyi çözerim biraz daha.
Doğru söylüyorsun. Maymun ediyor insanı.
Yani parayla her şeyi çözebilme kafasında. Ve insanları da te- teşvik olarak, push olarak buna itiyor.
Aynı zamanlarda atılan gönderilerin bir tanesinde Enes Batur ChatGPT'ye sorduğu MrBeast hiç Gazze ile alakalı bir gönderi yayınladı mı sorusunu X platformunda paylaşıyordu. İnsanların Enes Batur'un düşüncesine karşı yorumu nedir merak ediyorum ancak Enes Batur'un YouTube'a ara verdiği süreçte kendi düşünce yapısını ve felsefesini değiştirdiğini veya geliştirmeye çalıştığını anlıyorum ben. Bunları araya katıyorum çünkü bu video bir yapboz gibi. Hepsi videonun sonunda birleşecek. Peki ya ChatGPT, Enes Batur'un Instagram'da paylaştığı A I fotoğraflar hakkında ne düşünüyor? İlk fotoğrafın açıklamasında on üç artı bir yazıyor. ChatGPT diyor ki, fotoğrafta Enes Batur'un Yugi gibi bir anime tarzında bir versiyonu var. on üç artı bir ifadesi on dördüncü adımı, belki de on üç bölümden sonra gelen özel bölüm veya tamamlayıcı halka anlamı taşıyor. Tarot ya da gizli bir örgü anlatılarında da on üçüncü kart ölümdür. Artı bir ise yeniden doğuş olabilir. Peki ya son iki fotoğraf? ChatGPT burada sayıya odaklanıyor. sekiz. Denge ve sonsuzluğu simgeler. Karakterin iki tarafa bölünmüş olması iyi, kötü, aydınlık, karanlık dualite teması verir. Bu görsel bir dönüşüm ya da iç çatışmayı simgeliyor olabilir. Peki ya bir yanındaki fotoğraf? Yo ifadesi. El karakterinin yer aldığı Şifa Defteri adlı kitapla birlikte verilmiş. El karakteri zeka, mantık ve analiz demektir. Belki Enes Batur burada yeniden plan yaptığını, gölgede hazırlandığını anlatıyor. Yo hem Japonca'da ben buradayım anlamında bir selamlamadır. Hem de seninle ilgileniyorum gibi duygusal bir alt anlam taşır. Hayda, Enes Batur gizlice arka planda büyük bir proje mi yapıyor? ChatGPT açıklamanın olmadığı görselden bir anlam çıkaramıyor ancak kum saati emojili paylaşımda gerekeni söylüyor.
Tam potansiyel dönüş olarak yorumluyor. Peki ya profil fotoğrafı? Ona da savaşçı teması yüklüyor. Eskisinden daha güçlü, iddialı bir şekilde geri dönen bir figür. Enes Batur'un eskiden farklı olacak şekilde güçlü döneceğine okeyiz yani. ChatGPT son yorumunu şöyle yapıyor. Geri dönüş için büyük bir hazırlık var. Zihinsel dönüşüm simgeleniyor. Büyük bir konsept değişimi geliyor. Kendini gizliyor ama aynı zamanda da açık ediyor. Ve sisteme karşı mesajlar yayınlıyor. Evet, hepsi birbirinden mantıklı ve anlamlı yorumlar. Peki ya gerçeği öğrenmeye ne dersiniz? Öncelikle bu paylaşımlar son aylarda popüler oldu ancak Enes Batur altı Şubat depremi zamanında da bu tarz paylaşımlar yapıyordu. Anime olan A I fotoğraflar yayınlamıyordu ancak o zamanlar garip hikayeleri vardı. Instagram profil fotoğrafını bir TikTok S S'iyle değiştirmişti ve anlamsız hikayeler paylaşıyordu. Son konuşan biri birine demiş ki bu bir macera. Hogwarts Legacy oynarken verdiğim ipuçlarını şah yaptınız. PewDiePie versus. MrBeast ve birkaç anlamsız hikaye. O zamanlarda ben videosunu çekmiştim. Diğer olaylarını anlatıp bu konuda da kendisinin bir açıklama yapabileceğini, yapacağını düşündüğümü söylemiştim. Kendisi de o zamanlarda videomu hikayesini atıp beklediğiniz açıklama tarzı bir yorum yapmıştı. Sonra bayağı bir süre bu tarz paylaşım gelmemişti. Enes Batur'un sekiz yıl önce son adında bir videosu vardı. Bir gizem yaratıyordu oyun gibi. Gizem yaratmayı ve bu şekilde ilgi çekmeyi seviyor. Peki ya zamanımızdaki paylaşımlar, anlamları? Gerçekten de Enes Batur hesabını yapay zekaya vermiş olabilir mi? Veya yeni videosunun içeriği bu mudur? Cevap hayır. Hangi soruya hayır diyorsanız hepsine. Enes Batur'un hesabını yapay zekaya verdiği falan yok. Aynı şekilde bunun bir video konusu olması da en azından yakın zaman için saçma. iki yıl video atmayıp dönüp üç yüz altmış beş gün boyunca yapay zeka oldum diye video mu atacak? E iyi de o zaman bu paylaşımların anlamı ne? Aslında sizin düşündüğünüz gibi bir anlamı yok. Aynı video başında yaptığım gibi. Derinine inmek, yapay zekayı yapay zekaya sormak, bunlar gereksiz. Çünkü Enes Batur sadece takılıyor. Size videonun bir kısmında Enes Batur'un kendi düşüncelerini değiştirmeye, geliştirmeye çalıştığını söylemiştim. Muhtemelen yeni filmler, diziler veya büyük olasılıkla animeler seyrediyor. İzlediği içeriklerdeki karakterlerden ve kendi kafasındaki düşüncelerden birleşimler yapıyor ve yapay zekayı anlatıp bunu çiz diyor. Ha sosyal mesaj ve sistem eleştirisi yaptığı oluyor. E iyi de her şey bu kadar basit mi? X paylaşımları ne olacak? Veya X hesabındaki hakkında kısmı? Enes Batur'un X hesabının hakkında kısmında A Ç M artı soru işareti eşittir Big Secret yazıyor. Bunun yanında Yin Yang simgesiyle birlikte bir iki üç dört beş altı yazısı da bulunuyor. ChatGPT mesela bunu çözemedi ve büyük bir sır olarak gördü bunu. Sayıları ise sezon olarak gördü. Enes Batur'un aynı A R G gibi gözüken şifreli bir proje döndürdüğünü düşündü. Bana kalırsa hayır, mantıksız. Şu an bu videonun metnini yazdığım an bile X profil fotoğrafı başka bir yapay zeka fotoğrafına döndü. Enes Batur'un bunları yapma sebebi rastgele takılmak ve tamamen ilgi yaratmak. Ha buna ihtiyacı var mı bilmiyorum. Gönderilerin atılma sebeplerini anlamsız demek belki saçma olabilir. Çünkü sabitli X gönderisinde özet şu: Herkes her şeyi anlamak zorunda değil kral. Negatif basmayın yeter. Her yere negatif enerji kusmaktan, bundan beslenmekten ne yapacağını şaşırmış insanlar görmekten sıkıldım. İsteyen anlamaya uğraşır, istemeyen yol alsın demek. Burada anlatmaya çalıştığı şey tamamen benim dediğimle aynı. Kendi düşündüğü şeyleri yapay zeka fotoğraflarla birleştiriyor, kendi kafasına estiği gibi paylaşıyor. Takılıyor. Fotoğrafları ve yazılara yüklediği anlamlar var kendi çapında ve anlamak isteyen bunu anlamaya çalışır diyor. Madde mevzusunda da yakın zamanda dışarıda gözüktüğü videoları inceledim ve normal gözüküyor. Bunun gerçeğini asla bilemem ben ve yargısız infaz da yapamam. Enes Batur'u seviyorum ve YouTube kariyerimde örnek olarak gördüğüm insanlardan birisi ve çok eski bir Instagram paylaşımlarından birinde şu tarz bir şey söylemişti. İnsanların istediği gibi yaşayamam. Çok mantıklı bir söz ve bu videodaki meseleyi de açıklıyor gibi. Enes Batur bu tarz biri. Yeniliğe açık ve insanların negatif düşüncelerine göre yaşamak istemiyor. Son yayınladığı gönderilerin bazılarında da negatiflikten bahsediyor. Hemen negatif kusmayın diyor. Birazcık benim baktığım bakış açısından bakarsanız Enes Batur'un psikolojisini birazcık anlayabilirsiniz. YouTube'a ben şu anda geri döneceğini sanmıyorum ki geri dönüşünü nasıl yapacağını bilmiyorum. Bu yapay zeka mevzusuyla alakalı olacağını da hiç sanmıyorum bu arada. Geri döndüğü zaman bu yapay zeka gönderilerin hepsini muhtemelen arşive alacak. Şu an sadece takılıyor ve kendi anlam yüklediği düşünceleri yapay zeka ile görsel döküp paylaşıyor. Ama dediğim gibi aynı platformda yıllardır içerik üreten biri olarak hissettiğim şey bu. Enes Batur'un arkadaşı olan bir tanıdığım var ve onunla konuştuğumda da çok fazla bilgi alamamıştım onun hakkında. Belki de gerçekten arka planda bir proje üzerinde çalışıyor olabilir. Bir geri dönüş üzerinde çalışıyor olabilir ve göz önünde olmak için açılış olarak bu yolu seçmiş olabilir. Sonuçta mantıklı bir geri dönüş senaryosu lazım değil mi? İşin özü, gizem meselesi, paylaşımlar ve Enes Batur olayı tamamen böyleydi. Enes Batur doğru zamanı kendi gördüğünde zaten YouTube'a dönecektir, emin olun ki. Şimdilik takılıyor ve keyfine bakıyor. Bu videoyu Enes Batur görürse düşüncesini merak ediyorum ki deprem zamanı yayınladığım videomda yapmak istediği açıklamaya yakın bir düşünce sunmuştum. Bu sefer ne kadar yaklaşmışım merak ediyorum ve ona sormak istiyorum. O zaman emeğe karşılık bir aboneliği, like'ı ve yorumu çok görmeyin. Kendinize iyi bakın.